3 veya daha fazla gebeliğin 20. haftadan önce kaybında tekrarlayan düşüklerden söz etmekteyiz. Günümüzde ailelerin de baskısıyla genellikle ikinci düşükten sonra araştırmalara geçmekteyiz. Bir kadın üreme çağı boyunca %10-20 oranında bir düşükle karşılaşabilir. %2 oranında da ardışık 2 düşük yaşayabilir. Binde 5 ile 10 arasında ise 3 veya daha fazla düşük yaşama riski söz konusudur. Riski arttıran en önemli sebepler ileri anne yaşı ve annedeki daha önceki düşük sayısıdır. Özellikle 40-44 yaşlarında düşük şansı %70'lere kadar çıkmaktadır. En sık karşılaştığımız sebepler şunlardır. Anne veya babaya ait kromozomal anomaliler, annenin doğuştan veya sonradan kazanılmış rahimsel anomalileri, annede trombofili dediğimiz kanda pıhtılaşma sistemini ilgilendiren bozuklukları, immünolojik problemler, endokrinolojik şeker hastalığı, tiroid gibi problemler, çevresel faktörler ve enfeksiyöz nedenlerdir. Ancak şu unutulmamalıdır ki 2'den fazla düşük yapmasına rağmen herhangi bir sorun saptanamayan anne adaylarının bir sonraki gebeliğinin sağlıklı gitme olasılığı %75 oranındadır.